Merhabalar Gümrük T V izleyenleri. Bir turnuva özel programında da karşınızdayız.
Pardon.
Biraz önce yine geçen haftaki gibi biraz önce diyorum, biraz önce Instagram'dan yayın yaptık ve yarı final kurallarını çektik. Yarı final kurallarını tekrarlamak gerekirse Aygen Gümrük, Avrupa Kaçak İstihbarat, Seçkin Gümrük, Murat Bey Gümrük Spor karşılaşmalarıyla cumartesi günü sizlerle beraber olacağız. Yayın arkadaşım Semih. Semih'cim hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim Erdem abi. Sen nasılsın?
Bugün yorucu bir gündü.
E, biraz koşturmalı oldu.
Bizim için de öyleydi valla ama yani sonuç itibariyle fire vermeden programa devam ediyoruz diyebiliriz.
Evet, evet.
Önce bu geçtiğimiz cumartesiyi konuşmak istiyorum. Geçtiğimiz cumartesi turnuvanın başından beri hiç kimseye haksızlık etmek istememekle birlikte hakikaten çok güzel bir futbol şöleni oldu.
Evet.
Bir sürü insan geldi sektörümüzden. Bir sürü insanla kucaklaştık. Harika bir cumartesiydi ve maçlar da çok heyecanlıydı.
Hava da çok güzeldi.
Evet, hava da çok güzeldi şansımıza.
Tam e, beklediğimiz atmosfer oluştu. Avrupa takımları bu tarafa gelince, hep birlikte olunca tam bir şölen oldu.
Bu konuda şunu söylemek istiyorum. Bu sözünü kestim, kusura bakma.
Estağfurullah.
E, turnuvayı ilk başlatırken biz bütün maçları orada oynayalım istiyorduk aslında. Anadolu yakasında. Ama herkesin de bir şeyi vardı. Hani Avrupa yakasından Anadolu yakasına mı geleceğiz diye. Şimdi Avrupa yakasından gelip Anadolu yakasında o tesiste maçları oynayınca sanırım ki herkesin fikri değişmiştir.
Evet.
Gerçekten o kilometre tepilir.
Şimdi tabii maçtan önce, maçlardan önce de evet, maçlardan önce de arkadaşlarla konuşuyoruz.
Sağlıklı bir alanda spor yapmak güzel bir şey yani.
Uzun zamandır da görmediğimiz arkadaşlarımız vardı.
Evet.
Onlarla da iyi oldu görüştüğümüz. E, onlar da aynı şeyi söylüyor. Tesisin Avrupa'daki tesise göre daha iyi olduğunu söylüyorlar.
Hı hı.
Biz tabii her hafta orada olduğumuz için anlamıyoruz ama arkadaşlar Avrupa'dan gelince
Alanı da güzeldi. Evet, evet. Ya Küçükçekmece şimdi bir, bir hafta oraya gidiyordum, bir hafta buraya gidiyordum. Hatta e, burada Anadolu tarafı bittikten sonra Küçükçekmece'ye akşam gidiyordum. Hakikaten tesislerin çok farkı var.
evet.
İş tesisin işletmesinin de çok farkı var. E, buraya ailece huzurla gelinebilecek bir ortam burası.
İnşallah aynı şekilde yarı finalde de son günde, turnuvanın son günde aynı şölen devam eder.
Hiç, hiç şüphem yok. Hiç şüphem yok. Onun için maçları konuşmaya başlayalım istiyorum.
Başlayalım.
Maç sırasına göre gidelim. Çünkü artık herkes eşit derecede, evet. eşit güçte, bir puan durumu da olmadığı için Murat Bey Doğruer karşılaşmasından başlayalım. Öncelikle Murat Bey değil Doğruer'i konuşmak istiyorum. Doğruer favorilerden birisiydi ama ikinci torbaya düştü puan durumuna göre.
Doğru yer. Evet.
Nasıl buldun Doğruer'i bu karşılaşmada?
Yani Doğru Er'den hiç beklem, beklemediğim performans bu hafta.
Daha üst düzey bir performans bekledim değil mi?
Yani e, çok çekişmeli geçeceğini düşündüm ama Murat Bey maçın başında zaten hemen başında buldular golü, ilk golü. Ondan sonra anlamsız bir şekilde daha sonra Dağ'ın sakatlığı mutlak etki etti ama Doğru Er o eski görüntüsünden çok uzaktı.
Evet, o çok bağımsız.
O yüzden de e, Murat Bey için rahat bir galibiyet oldu diyebilirim maalesef.
Ya biraz şeye de herhalde yani oynadığın rakibe tabii tabii tabii.
Yani maalesef diyorum, Doğru Er için maalesef diyorum. Yanlış da anlamasın arkadaşlar.
Şeyin e, oynadığın takımın duruşuna göre de değişiyor herhalde performans.
Evet. Yani geçen haftalarda da hep söylediğim e, Murat Bey şimdiye kadar hep kontrol altında tutmak için, yani oynamak için değildi rakipleri.
Hı hı.
E, Murat Bey'in gücünün farkındaydı rakipleri. Yani Doğru Er'de o eski rakiplere ayak uydurdu resmen.
Hı hı hı.
Yani e, yanlış da ifade etmek istemiyorum ama teslimiyet gibi sanki maçın başından Murat Bey'in galip gelecek geleceği belliymiş gibi.
Oyunu kabul etti.
Yani hiç yoktular sahada. Hiç yoktular.
Evet, evet.
Yani geride Selami, e, Rıfat abi performansının çok altındaydı. Dağan zaten ilk yarıda sakatlandı çıktı. Murat Bey için çok rahat bir galibiyet oldu.
Yani e, şeye bakınca, skora bakınca Murat Bey'in bugüne kadar e, aldığı skorlardan e, daha az miktarda gol atmışlar. Yani onlar için de çok rahat olduğunu ben senin gibi düşünmüyorum. Ama sonuç itibariyle Doğru Er beklediğimiz gibi değildi. Buna katılıyorum.
Şöyle e, bir çeyrek final müsabakası için iddialı iki takımın karşılaştığı müsabaka için rahat bir karşılaşma oldu.
Hı hı.
Ama tabii ki de her an maçı çevirebilecek oyuncuları var doğru yerinde. Mutlak ki Murat Bey de o bilinçteydi.
Hı hı.
Ama genel itibariyle baktığımızda Murat Bey iyi bir galibiyet aldı.
Bunun yanı sıra bence çok centilmence bir maç oldu.
Evet.
Yani güzel güzel bir maç oldu. Hiç kimsenin böyle bir agresyona girdiğini görmedim. Tabii pozisyon gereği bir takım şeyler oluyor. Ama onun dışında hiç böyle bir agresif bir durum olmadı maçta.
Hiç problem olmadı. Dağına da çok geçmiş olsun diyoruz. Ön çapraz bağlamda problem varmış.
Kesinlikle daha da bir ameliyat söz konusuymuş galiba.
Söz konusuymuş.
Çok büyük geçmiş olsun.
İnşallah en kısa zamanda toparlar. Geçmiş olsun.
İnşallah. İnşallah. Ee, o zaman Murat Bey'i zaten hani Doğru ile birlikte konuştuk. Burada yine Rıdvan öne çıkıyor. Rıdvan yirmi altı gole ulaştı.
Rıdvan'a biz geçen hafta dedik ki hatta maçtan önce de maçtan önce de ben takıldım.
Gol krallığı tablosunda.
Rıdvan dedim herhalde gol krallığını aldın artık. <laughs> Yani bu saatten sonra kimse çıkıp bir maçta altı yedi gol birden atma bu bu seviyede olmaz.
Tabii. Ki yine de yetişemezler.
Yine haftanın en çok gol atanları <laughs> Rıdvan yine iki gol ekmeğini taştan çıkardı.
Evet.
Yine iki gol attı.
Evet.
Çok iyi gerçekten.
Yani çok fark var. İki katından fazla fark var.
Evet.
Ee, en yakın e, takipçisiyle. Onun için Rıdvan'ın gol kralı olarak ben de herhalde lanse edebiliriz diye düşünüyorum.
Lanse edebiliriz artık.
E, peşine İstanbul Havalimanı Seçkin müsabakası vardı. Ee, İstanbul Havalı, Havalimanı Seçkin müsabakası benim geçen hafta da söylediğim gibi bir aslında rövanş niteliği de taşıyordu. Bu anlamda Seçkin ilk grup maçını altı dört kaybetmişti. Ee, çok iyi hazırlanmışlar mental olarak, ben onu gördüm. Bir de inanılmaz bir seyirci topluluğuyla geldiler.
Evet evet. Çok kalabalık geldiler.
Ya orayı domine ettiler. Ee, Seçkin gerçekten cumartesi günü orada harikalar yarattı.
Evet. Ee, Çeyrek finalin yıldızı Seçkin diyebilirim ben. Çok iyiydi.
Kesinlikle öyle. Taraftarlarıyla beraber.
Hem taraftarıyla hem zaten haftalardır yükselişteler ki gruplarının dördüncü çıkıp grup lideri Aset'i elediler bir önceki turda.
Hı hı. Doğru.
Zaten belliydi iyi bir takım olduğu. Çok iyi performanslar da vardı maç içerisinde. Çağlar çok iyiydi, Rıdvan çok iyiydi, Osman çok iyiydi. Yani bir ara Hayati'nin girmesiyle ikinci yarı sanki İbre İ H L'ye döndü gibi ama kontradan bu sefer de üçüncü gol, dördüncü golü buldular.
Hı hı. Evet.
Maç orada zaten tamamlandı.
Ee, burada turnu- şeyde çeyrek finalde ilk defa V A R uygulaması kullandık ve e, İstanbul Havalimanı Seçkin maçında V A R'dan bir gol iptal oldu V A R uygulamasından.
İlk yarının son dakikasında. Evet.
Ee, bunun dışında da İstanbul Havalimanı için ben senin doğru için söylediklerini söylemek istiyorum. Onlar da bugüne kadar, yani cumartesi günü o güne kadar gösterdikleri performansı gösteremediler. Ee, bir şey vardı, sakinlik vardı onlarda da yani.
Yani bence tam öyle değil de ee, Seçkin maçın başında hemen buldu golleri.
Evet.
İ H L geri dönmek istedi. Hatta o faul pozisyonunda VAR'dan iptal olan golde çok itiraz ettiler ama gerçekten de ben de önündeydi. Faulde hatta bir pozisyon önce kenarda bir pozisyon oldu.
Hı hı.
Hani akıllarında soru işareti kalmasın. O pozisyonda hakem gidemezdi VAR'a ama sonucu golle biten pozisyona VAR'a gidip iptal etti.
Evet. Teknik açıdan söylüyorsun.
Yani teknik açıdan söylüyorum. Gidemezdi hakem ilk pozisyona. Kendilerine yapılan faulü onu göremedi hakem. Ee, dediğim gibi Hayati girdi oyuna daha sonra bir sakatlığı varmış. Yandaki arkadaşlarla konuştuğumuzda sakatlıktan dönmüş. O yüzden ilk yedide başlamamış. Geri dönüyorlardı ama bu sefer de Çağlar önderliğinde çok direnç gösterdiler.
Evet, izin vermedi.
Çok iyiydiler.
Evet.
İyi de bir galibiyet aldılar. Çeyrek finalin en iyi iki maçından biri.
Valla Seçkin bir şey, yani bu turnuvadaki öykü, iyi öykülerden bir tanesi gerçekten.
Evet.
Çok sakatlıkları oldu. İlk iki maçta çok önemli futbolcuları sakatlandı. E, hatta biraz da böyle bir şakayla karışık da e, yani yine teşbihte hata olmaz, yanlış anlaşılmasın. Bizim takım ampute e, futbol takımına <laughs> döndü. Herkes değnekle yürüyor gibi bir espri de yapmıştık arkadaşlarla aramızda. E, onun dışında da e, gayet iyi bir maçtı bence de. Avrupa Kaçak Ekol maçı mücadelesi en yüksek, agresyonu en yüksek maçtı.
Evet zaten penaltılara gitti.
E, penaltılara gitti. Yani penaltılarda evet soluk soluğa geçti.
Penaltılarda seri penaltılara gitti. Eşitlik bozulmadı, seri penaltılara gitti.
Ne söylersin bu maç için Semih'ciğim?
Valla iki takım da hazırdı. Biz Ekol ile haftalardır zaten söylüyoruz. Ekol ile iyi yükselişte olan takımlardan biri. Ee, buraya da tesadüfen gelmediğini zaten gösterdi. Avrupa Kaçak, o Murat Bey için bahsettiğimiz şimdiye kadar Avrupa'da karşı gruplarında oynadıkları karşılaşmalarda istedikleri gibi oyun oynayabiliyorlardı. Ama bu sefer dişli bir rakip vardı karşılarında.
Evet.
Kendi de oynamak isteyen bir rakip vardı. Nitekim öne geçti. Avrupa Kaçak öne geçti. Sonra Ekol yakaladı iki sıfırdan iki iki. Uzatmaya gitti. Uzatmada artık Uzatma çok yavan geçti diyebilirim.
Evet.
Herkes kontrollü iki takım da artık penaltıları razı bir şekilde. Çünkü e, orada bir yanlış yapıp bir çuval incir berbat olmasın diye uzatmalar, yedişer dakikalık uzatma biraz yavan geçti ama penaltılar çok heyecanlıydı.
Doğru. Çok heyecanlıydı gerçekten. Çok heyecanlıydı.
Hepimiz sağ kenarındaydık.
Ve şey, şey onu sormak istiyorum.
Kırmızı kartlar, yani maçta her şey vardı.
Tam onu sormak istiyorum. Şimdi e, Ekol Ersin'le başlayamadı. Ersin Ekol için çok önemli bir oyuncu.
Çok önemli.
Çok önemli bir tecrübe. E, Ersin'le başlayamayınca on dakika sonra e, yetişebildi Ersin.
Ben hatta şöyle bir şey dedim, lafını kestim Erdem abi. Ekol'de Ersin yoktu. E, Ambarlı'da da Emrah yoktu. Hatta ben gider gitmez dediler ki Emrah oynamıyor bugün, rahatsız dediler.
Doğru. Hastaymış.
Hasta dediler.
Geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Geçmiş olsun diyoruz ona da. Ben ikisini beklerken ikisinin de olmaması biraz bende hayal kırıklığı oldu. <laughs>
<laughs> Ama e, şeyi soracağım. Yani sanki Ersin girdikten sonra Ekol'ün ilk on dakikada oturttuğu oyun düzeni biraz değişti. Yani e, kadro mu, kadro yapısı mı değişti, oyun anlayışı mı değişti?
Şimdi Ersin'le oyuna çok alışkınlardı.
Evet.
Ersin olmayınca tabii sahada bir hem lider eksikliği. Ersin çünkü maç içerisinde yönlendiriyor, konuşuyor. Çocukların, genç arkadaşların nasıl oynayacağını, nerede duracağını gösteriyor. E tabii onun olmaması muhakkak bir etkendi.
Farklı olabilir miydi Ersin'le başlasan?
Bence farklı olurdu.
Farklı olurdu diyorsun.
Ama Avrupa Kaçak da Emrah'la başlasaydı farklı olabilirdi.
Tabii tabii.
Yani şimdi Avrupa Kaçak'ın e, bu turdan sonra iki tane Anadolu Kaçak'tan transferi var.
Yani ikisini de soracağım zaten.
Biri Tarık, benim çok beğendiğim, diğeri Ahmet.
Evet. Oynamadılar.
Tarık cezalıydı, Ahmet sakattı. Bu hafta gelemediler. Ee, Emrah üstüne hastaydı. Şimdi bu hafta yarı finalde üç takviyesi birden olacak.
Doğru.
Yani değişecek.
Doğru. Takımın kimliği değişecek tekrar.
O yüzden
Eski günlerine dönüş diyelim.
işte bu hafta biz de karşılaşacaklar. Çok çok da fazla dönmesin, çok da fazla dönmesinler de eski günlerine.
Tamam işte kurayı da sen <laughs> kurayı sen kendi ellerinle çektin vallahi, diyecek bir şey yok o noktada. E, bu anlamda ben e, Ekol'de şeyi de beğeniyorum. E, yani tabii son penaltıyı kaçırmış olmasına rağmen Doğukan'ı da çok beğeniyorum.
E, Doğukan iyiydi, Semih iyiydi.
Genç, genç, hevesli bir kardeşimiz.
İki Semih de iyiydi.
Evet. E, yani bu anlamda da e, kaçan goller oldu. Şenol, Şenol da çok iyi Ekol'de.
Evet.
Şenol ilk penaltıyı kaçırdı. E, Doğukan son penaltıyı kaçırdı. E, şey, bu sezon boyunca iyi olmuş iki tane futbolcunun da böyle talihsizlikle karşılaşması kötü oldu.
Evet, maalesef. Şimdi yarı final kim bilir ne talihsizliklerle, haftanın talihsizlikleriyle karşılaşacağız Erdem abi.
Doğru, seyredeceğiz. <laughs> Seyredeceğiz, bakacağız. Peki sizin maç için, e, Aygen Solmaz maçı için ne dersin?
Ee, Aygen daha hazırdı. Daha hazırdı. Daha çok istiyordu. Maçın başında hemen goller bulduk. Samet'le.
Hı hı.
Maçın başında skoru yakalayınca daha bizim kontrolümüzde gibi geçti. Bir ara Solmaz üç birde e, geri dönüş sağlayacaktı. Onda da Bilgin e, birkaç kurtarışla rakibi engelledi diyeyim.
Sürplase etti, evet. Ya,
Ama maç genelinde Aygen daha hakimdi.
ya ben sizde, sizin takımda mesela Doğru Er'de Rıfat abiye bayılıyorum.
Dışarıdan gördüğüm.
Sizde de Tansu Hoca'ya bayılıyorum. Yani e, inanılmaz bir e, teknik.
Tansu evet. Çok iyiydi.
Yani futbol, Türkiye'deki futbolcuların hani gerçekten bir profesyonel anlamda futbol oynadığı gibi bilseymiş, imkanlar, şartlar ona izin verseymiş, ismi geçen futbolculardan olurmuş.
Bu hafta çok iyiydi. Evet.
Teknik kapasitesi gerçekten çok yüksek. Seyrederken keyif alıyor insan. Şimdi karşılaşmaları konuştuktan sonra ben toplu sonuçları bir aktarmak istiyorum müsaadenle. Arkadaşlarım da ekrana verecekler. Murat Bey Gümrükspor Doğru Er maçında Murat Bey Gümrükspor karşılaşmayı beş bir kazanmayı bildi. İstanbul Havalimanı Seçkin maçında Seçkin dört iki ile e, turu geçti. Avrupa Kaçak Ekol maçının normal süresi iki iki berabere tamamlandı. İlk penaltı atışlarında beraberlik bozulmadı ve seri penaltılar sonrasında e, Avrupa Kaçak sekiz yedi maçı almayı bildi. Aygen Solmaz karşılaşmasında Aygen Gümrük Solmaz Gümrük'ü beş bir mağlup ederek yarı finale yükselen son takım oldu. E, bu noktadan sonra da e, biraz önce dediğim gibi canlı yayın oldu. Bu da banttan yayın olduğu için öyle bir zaman uyuşmazlığı oluyor ama kurallarımızı çektik. Aygen Gümrük Müşavirliği, Avrupa Kaçak İstihbarat, Seçkin Gümrük ve Murat Bey Gümrük Spor yarı finalimizin adı. Ee, yandan Gökçe Hanım beni golleri vermedi <laughs> diye uyarıyor.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ben evet her her hafta bir takım hatalar, bir takım gaflar. Rahmetli Mehmet Ali Birand'a döndüm galiba. Onu da rahmetle anmış olalım. Ee, o zaman haftanın golleri diyoruz arkadaşlar.
Evet, gollerden sonra Semih'ciğim hem haftanın yedisi hem haftanın golleri hem de haftanın en centilmen ekibi konusunda bir fikirlerini merak ediyorum ama ben centilmen tarafını ben söylemeyi seviyorum. Müsaade edersen ben önerimi söylemek isterim.
Tabii ki de.
Ben Doğru bu hafta çok centilmen buldum gerçekten. Solmaz da öyleydi ama Solmaz geçen hafta zaten bizim en centilmen takımımızdı.
Solmaz da.
Turnuva boyunca da öyle hareket ettiler. Ama bu haftanın centilmen takımının Doğru Er olması gerektiğini düşünüyorum.
Bu haftanın özelinde doğru diyebiliriz yani.
Senin de fikrine uygunsa.
Bence de aynı fikirdeyim.
Bu anlamda haftanın yedisini sormak istiyorum sana. O konuda ben herhangi bir fikir beyan etmek istemiyorum.
Haftanın yedisi Avrupa Kaçak kalede Mustafa olur.
Ben onları not alayım mı? Ya da siz Gökçe Hanım not alabiliyor musunuz?
Tabii.
Kalede Avrupa Kaçak'tan Mustafa.
Kalede Avrupa Kaçak Mustafa.
Mustafa Acar.
Geride Seçkin.
Seçkin'den
Gümrüklemeden Çağlar.
Çağlar. Seçkin'den Çağlar. Yanında
Murat Bey'den Kürşat.
Kürşat tartışmasız.
Kürşat önce geride başladı, ortada başladı.
Evet, çok iyiydi.
Sonra ikinci yarı sol tarafta oynadı. Çok iyiydi.
Her yere bastı sahada gerçekten. Yanına
Ben maçtan sonra da söylediğim Murat Bey'den yine maçın yıldızı sensin diye Hasan.
<laughs> Hasan.
Bence çok iyiydi.
Sen Murat Bey'i çok seviyorsun.
Ya ben hepsini seviyorum.
Bir Murat Bey çekebilirdin ama.
<laughs>
<laughs> İleride kim demişti?
Üçüncü, üçüncülük ya da finalde belki karşılaşacağız.
Evet.
karşılaşacağız.
E, tabii yani onun top yuvarlak bir şey diyemiyoruz.
Aynen öyle. Ee, ileride Tansu Aygen bu hafta çok iyi performans sergiledi.
Ay evet, Tansu bence hak ediyor. Hatta sen bazı haftalarda e, hani Aygen'i kayırmayayım diye Tansu'yu bence çok ayıp ediyorsun ama yani ta, yok yok yani önceki haftalardaki senin bakışını bildiğim için kendi takımından çok kimseyi sokmuyorsun kadroya belki ama bence Tansu hak eden bir arkadaşımız.
Yok artık zaten takım kalmadı. Kayıracak da bir şey kalmadı. Artık ne görüyorsak onu söylüyoruz. Evet. Osman Seçkin Gümrükleme'den çok iyiydi.
Seçkin'den Osman Tansu'nun yanında.
Avrupa Kaçak'tan da Onur.
Avrupa Kaçak'tan Onur. Evet, Onur gerçekten fizik gücüyle, futbol kapasitesiyle iyi bir arkadaşımız.
Evet.
Ee, haftanın yedisini saydıktan sonra haftanın golleri. Sence?
Haftanın golleri Seçkin'in
Sen yine burada şunu açıklayalım. Hani geçen hafta da haftanın gollerini verdikten sonra sosyal medyadan çeşitli yorumlar geliyor.
bu evet biz
Bu yorumları e, karşılıksız bırakamayız. Hepsi bizim arkadaşlarımız.
evet.
Dolayısıyla e, aslında bir tane yorum var ki benim de desteklediğim bir fikir. Hep uzaktan atılan gollerin halı sahada güzel gol e, olarak seçildiğini söylüyorlar haftanın başından beri. Ama burada zaten seyirci takdir ediyor. Yani biz öneriyoruz, seyirci takdir ediyor.
Aynen öyle.
Ben de hazırlanış açısından güzel golleri seviyorum. Ama senin orada bir bakış açın var.
Şimdi ben de bakış açısı olarak ben de e, halı saha için yani ufak sahalarda zaten tüm gollerin bir hazırlanışı var.
Onu alalım. Hı hı. Hı hı.
Yani paslaşmalarla geliyorsun. O yüzden halı sahada uzaktan gol atmak, atıyorum bir aşırtma gol atmak. Mesela bu hafta Onur'un kafayla aşırtma bir golü var. Bana göre adaylardan biri değil, bana göre en iyi gol oydu.
Arkaya doğru. Evet. Evet.
Benim bakış açımdan. Ha, o yüzden biz de programdan önce de arkadaşlarla da işte bu gol mü olur, bu gol mü olur diye tartıştığımızda genel olarak daha uzaktan atılan, göze hoş gelen goller diye sıralama yapıyoruz. Ama zaten takdir sonra oylamaya gelen arkadaşların.
Tabii ya izley- izleyicilerimiz e, karar veriyorlar ona. Sen hatta şeyde halı sahada e, alanın da kalenin de küçük olması e, şeyiyle, düşüncesiyle söylüyorsun değil mi bunu?
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani uzaktan, uzak mesafeden ufak bir kaleye ve bir kaleci varken kalede ufak bir kaleye gol atmak bence daha zor bir, daha meziyetli bir iş.
Çerçeveyi tutturmanın. Anladım.
Onun haricinde yani üç dört kişinin paslaşmasıyla zaten tüm goller ya hızlı hücumla çıkılıyor, ikiye bir yapılıyor ya da kale önünde paslaşaraktan gol bulunuyor.
Hı hı.
Ya orada bazen böyle hani ara pasları, top pasları vesaire vesaire de onlar gerçekten şık oluyor yani orada.
Onlarda atladığımız varsa şimdiden kusura bakmasın izleyicilerimiz.
Onlarda atladığımız varsa kusurumuza bakmasınlar. Tamam. Peki o zaman e, haftanın golleri için adaylarını alalım.
İ H L seçkin müsabakasında İ H L'nin ikinci golü. Hayati'nin attığı gol.
Hı hı.
Çok güzel bir gol.
İ H L ikinci gol Hayati.
Hayati.
Tamam.
Ee, Avrupa Kaçak Ekol maçında biraz evvel bahsettiğim Onur'un kafayla aşırtma attığı gol.
O güzel goldü gerçekten.
Çok güzel gol. Aygen Solmaz maçında da Tansu'nun üçüncü golü.
Yani tar- tartışmasız.
Aygen'in üçüncü golü, Tansu'nun golü.
İlk gol, Tansu'nun ilk golünü söylüyorsun.
Tansu'nun ilk golü, evet.
Gerçekten çok güzel boşluğu gördü.
Bence üçü de çok güzel goller.
Çerçeveyi. Teknik kapasitesi yüksek bir adam atabilirdi onu zaten.
Şimdiden evet, şimdiden tebrik ediyorum.
E, şimdi o zaman e, önümüzdeki hafta yarı final maçlarını konuşmaya geldi sıra. Yani lütfen burada e, şey yapma. Kendi takımına e, ne derler ona, böyle negatif ayrımcılık yapma lütfen.
Yok, hayır. Yok, yok, kesinlikle.
E, iyisini kötüsünü konuşalım.
Ee, hangi maçta başlayalım? İlk eşleşmeyle seç.
Tabii tabii Aygen Avrupa Kaçak'la başlayalım.
Aygen Avrupa Kaçak. Vallahi artık yani bu saatten sonra her şey yüzde elli.
Sence hangi oyuncular öne çıkar şeyde maçta? Hem Aygen tarafında hem Avrupa Kaçak'ta.
Ya Avrupa Kaçak'ta yine Onur öne çıkar.
Hı hı.
Mutlaka. Ee, Uğur bu hafta çok iyiydi geride.
Doğru.
Belirleyici olacak. Karşılaşmanın belirleyici oyuncularından olacak. E şimdi üç tane takviye gelecek. Bu üç takviyeden bir tanesi Emrah, bir tanesi Tarık. Oynarsa Ahmet. Üçü de çok iyi oyuncular.
Evet.
Yani e, bireysel baktığımızda hepsi çok iyi oyuncular, çok iyi bir kadro olacak sahada.
Ahmet Amir'in bildiğim kadarıyla benim yarı, profesyonel bir geçmişi de var.
E, orada arkadaşların bahsettiği, konuştuğumuz, evet profesyonel bir geçmişi varmış. Sahada da zaten belli ediyor kendini.
Aynen öyle. E, Aygen'de kimler öne çıkar? Tansu. Benim tekim Tansu.
Aygen'de Tansu olur. Uğur aynı şekilde.
Uğur öne çıkar.
Ersin'in bu hafta müthiş performansı vardı.
Doğru. Volkan sizde sürekli istikrarlı.
Volkan yani her hafta istikrarlı. Ondan yani tüm takım,
Sizin bu hafta bir de Mehmet yoktu.
Mehmet yoktu, cezalıydı.
Mehmet Mehmet'in de cezası sona erdi.
Bu hafta dönecek.
Mehmet de önemli bir oyuncu.
Yani hem Avrupa Kaçak'ta hem Aygen'de on dört tane çok iyi oyuncu göreceğiz sahada.
Evet, yani gerçekten bence de tek tek isimleri konuşunca böyle oluyor hakikaten.
Çok da güzel bir maç bizi bekliyor.
Seçkin Murat Bey maçına ne dersin? Seçkin'in yükselen ivmesi bu maçta da Murat Bey'i devirmeye yetecek mi?
Yani şimdi maç maç gidiyoruz ama Seçkin Murat Bey maçına gelmeden önce biraz evvel dedim ya, e, çok hayal kırıklıkları göreceğiz.
Hı hı.
Ama çok da enteresan performanslar göreceğiz.
Aynen öyle.
Artık ilk turda, ikinci turda, grup maçları bittikten sonra da söylediğimiz gibi bir elli dakika var. Herkes bu şekilde bakıyor.
Çok değişik performanslar göreceğiz.
Bu arada seçkinden hat-trick yapan Osman yeni transfer. Yani bu çeyrek final zamanında yapılmış bir transfer.
Osman yeni transfer. Yanılmıyorsam Rıdvan da galiba.
Rıdvan da yeni transfer.
Rıdvan da ikinci tur itibariyle geldi.
Dolayısıyla e, takıma önemli katkıları var.
Yani çok iyiler. Çağlar çok iyi. Kaleci iyi. Murat Bey'e döndüğümüzde Rıdvan, Nevzat, Recep, yani dört takımda da çok iyi oyuncular var.
Güzel maçlar olacak.
Zaten çok iyi oldukları için takımlarını yarı finale taşıdılar.
Şimdi bu dört takımla e, bu hafta görüşeceğiz. Final haftasında gene görüşeceğiz. Yani sonuç itibariyle birisi üçüncülük, dördüncülük, bir de final maçı oynayacak.
Final haftasında görüşeceğiz. Yani şöyle, bu tarz turnuvalarda yarı finalle elendikten sonra genel itibariyle üçüncülük müsabakaları e, daha futbolcuların artık gardı düşmüş oluyor. Daha eğlenceli maçlar oluyor ama hani bu kadrolara bakıyorum, üçüncülük maçının bile e, çok ehemmiyeti var.
Eğlenceli maçtı. Ben e, vallahi yani hiç öyle düşünmüyorum.
Hani çok çataşat maçlar olacak yani.
<laughs> Olacak. Yani çaprazlama da bu takımları seyredeceğimiz için bence turnuvanın dört takımıyla, yani yarı finaldeki dört takımıyla
Elenen takımların bile. Evet evet. İşte biraz evvel o yüzden diyorum Murat Bey'i çok seviyorsun. Murat Bey'le belki finalde, belki de üçüncülük maçına karşı, belki de hiç karşılaşmayacağız.
belki de üçüncülük, dördüncülük maçına. Evet, bilemeyiz onu, doğru söylüyorsun. Yani onun için e, cumartesi günü de e, herkesi aileleriyle birlikte bek- bekliyoruz. Çünkü biz her programda söylüyoruz ailelerinizle birlikte bekliyoruz diye. İnsanlar da hakikaten bu çağrımıza kulak verip geliyorlar. Eşleriyle, çocuklarıyla birlikte orada çok güzel vakit geçiriyoruz. Havanın da güzel olacağı görünüyor şimdiden hafta sonunda. Umarım e, heyecanlı bir hafta sonunda geçirmiş oluruz.
İnşallah bu hafta da sakatlıksız, kazasız, belasız. Bu hafta maalesef Dağın doğru erdi.
İnşallah. Evet.
Sakatlanmıştı. İnşallah başka da bir sakatlık görmeyiz.
İnşallah görmeyiz. Gerçekten e, o pozisyonda da Dağ'ın dizi hakikaten çok kötü döndü.
Evet.
E, İnşallah şu anda iyidir. Bu arada ben final haftası ile ilgili bir duyuru daha yapmak istiyorum. Biliyorsun final haftasında bir e, üçüncülük, dördüncülük maçı, bir final maçı, bir de veteran maçımız olacak. Veteran kelimesinden bazı arkadaşlarımız hoşlanmasa da <laughs> ben yaş itibariyle seviyorum veteran kelimesini. Burada veteran maçımızda e, iki tane takımımız olacak. Bir tanesi idare amirlerimiz, gümrük müdürlerimiz, bölge müdür yardımcılarımız, belki bakanlıktan değerli bürokratlarımız oynayacaklar. Bizim tarafta da, bizim tarafta derken gümrük müşavirleri takımını temsil eden takımda da bugüne kadar turnuvada yer almış takımların temsilcileri, patronları, beyaz yakalı yöneticileri oynayacaklar. Yani biraz daha böyle yaş grubu kırkını üstünde insanlar karşı karşıya gelecekler.
Evet.
Bu anlamda da çok keyifli bir gösteri maçı olacak. Herkese sosyal medyadan ve özel olarak davetlerimizi, davetiyelerimizi ileteceğiz. Yani hatırlayabildiğimiz herkese şimdiden gönderemeyeceğimiz herkesi bekliyoruz.
Mesleğimize gönül veren herkesi bekliyoruz.
Davetiye olsun olmasın herkesi bekliyoruz. Çoluğumuzda çocuğumuzda çok eğlenceli bir hafta sonu olacak beş Ekim'de. Önümüzdeki hafta Cumhuriyet Bayramımız.
Ee, ülkemiz için çok değerli bir gün. Biz de e, Cumhuriyet Bayramı'nda yarı finali e, oynayacağız. Bu noktada da orada da Cumhuriyet Bayramı ile ilgili mini bir törenimiz de olacak. Ee, dediğim gibi herkese bekliyoruz. Bu konuda da şimdi biz alıştık çok konuşmaya.
Herkese bekliyoruz.
Ben kafamdan çeviriyorum. Acaba unuttuğum bir şey var mı diye.
Maçlar azaldıkça yok.
Ama hakikaten maçların hepsini konuştuk.
<laughs> Maçlar çabuk geçiyor tabii.
Evet. Başka da konuşacak bir konumuz yok bu hafta ile ilgili. Yine e, konuşmayı atladığımız hem isim hem de takım varsa arkadaşlar lütfen e, bizi bağışlasınlar. Çünkü hakikaten bir heyecanla geliyoruz ve bir heyecanla da bitiriyoruz programı.
Evet.
Bundan sonrası daha iyi olur diye düşünüyoruz.
Tüm takımları tebrik ediyorum öncelikle. Sadece yarı finale kalan değil, bir takım talihsizlikler yaşayıp işte penaltılarda elenen Ekol de çok iyiydi.
Evet.
Ee, Solmaz da çok iyiydi. Doğru de çok iyiydi. Ama ayrıca bu dört takıma da bu hafta sonu için başarılar diliyorum.
Ekstra başarı diliyorum diyorsun.
Ekstra başarılar diliyorum.
Evet.
İnşallah güzel bir iki maç bizi bekliyor.
Ee, bence de ben de aynı dileklerle programı kapatıyorum o zaman müsaadenle.
Tabii ki. Teşekkürler.
Arkadaşlar bu hafta da sizlerin e, ofislerine, evlerine konuk olduk. Çok teşekkür ediyoruz bize vakit ayırdığınız için. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.